Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Türkiye'deyim, şu an <laughs> tatildeyim. Çok vakit bulamıyorum ama sizin tercihlerle ilgili çok sorular geldi. Onunla ilgili size kısa bir video çekmek istedim. Ee, videonun içeriği de iki yıllık ve dört yıllık üniversite tercihleriyle ilgili, yani lojistik bölümüyle ilgili. Ee, bence iki yıllıkla dört yıllık arasında çok fark yok lojistik mesleğinde. Neden yok? Çünkü lojistik pratik tecrübeye dayalı bir meslek. Yani örneğin iki yıllık okuyan arkadaş ondan sonra çıkıp iki yılda e, iş tecrübesi yaparsa, iyi bir yerde staj yaparsa, dil eğitimini, e, e, belli bir programları öğrenip belli bir iş tecrübesi sağlarsa otomatik olarak dört yıllık üniversiteyi bitirmiş bir arkadaşımızın önünde olur. Türkiye'deki tabii ki iki yıllıklara bakış açısı e, farklı olduğu için aslında bu meslek, yani lojistik mesleği için çok önemli bir şey. Yani herkes dört yıllık üniversite okuyup da örneğin üniversite bitirdikten sonra hiç iş tecrübesi olmadan, hiç staj yapmadan yani lojistikte başarılı olma imkanı çok zor. Lojistik genelde pratik e, tecrübeye dayalı bir iş olduğu için yani genelde soruları da bu şekilde cevaplıyorum. Çünkü pratik tecrübe gerçekten çok önemli. Yani lojistik şöyle bir meslek, işi işte öğrenebileceğin bir meslek. Ne kadar tedarik, tedarik zinciriyle, lojistikle, havacılık, denizcilik, bütün e, lojistik terimlerini okulda öğreniyorsunuz. Onlarla ilgili programları, onlarla ilgili hukuk kanunları öğreniyorsunuz ama bunları iş hayatına döküp bununla ilgili tecrübe yapmak için çalışmanız gerekiyor. Staj yapmanız gerekiyor. Bir de benim önerim farklı yerlerde, yani üniversite okurken iki yıl boyunca farklı yerlerde staj yapan arkadaşlar otomatik olarak öne geçer. Tabii ki dört yıllık üniversite okuyup staj yapan, e, belli bir sertifika programları yapan, aktif olan, kendisini geliştiren arkadaşlar da çok önü açık. Türkiye'de tabii ki iki yıllığa bir bakış açısı var. Yani iki yıllığa bakış açısı şöyle. İşte iki yıllık, dört yıllık, ee, yani nedense bilmiyorum ama aslında Almanya'da da aynı sistem var. Almanya'da biraz daha farklı tabii. Ausbildung diye bir sistem var, üç yıllık. Orada direkt insanlar mesleği öğreniyor. Normalde lojistik iki yıllık okuyan bir arkadaşın gerçekten direkt iş hayatına atılıp iki yıl üç yıl tecrübe yaptıktan sonra ilerleyebilir. Tabii ki dört yıllık üniversite okuyanlarla iki yıllık üniversite okuyanlar arasında şöyle fark olur. dört yıllık okuyan üniversite, üniversite okuyan arkadaş direkt bunun üzerine master yapıp direkt bu işin teori kısmında ilerleyip e, üniversitede kalabilir. Kendisini geliştirebilir. Master yapabilir. Master yapıp uzmanlaşır. Yani kendi alanında bir alanda uzmanlaşır. Bununla ilgili zaten. Ama ben direkt iş hayatına atılacağım, E, direkt bu tedarik zincirinde, gümrükte, havacılıkta, denizcilikte, dış ticaretle ilgili bir şeyde çalışacağım diyen bir arkadaşın iki yıllık üniversiteyi tercih ederse de bir kaybı yok. Yani bence çok üniversitede yani iki yıllık dört yıllığa takılmaktansa bence şeye daha çok takılmak gerekiyor. İşte üniversitedeki imkanlar, üniversitenin bana bir katacağı şeyler, e, üniversitedeki staj imkanları, üniversitedeki program imkanları, üniversiteyi bitiren arkadaşların şu an nerede çalıştıkları, bazı üniversitelerin, ben örneğin Beykoz Lojistik Üniversitesi'ni biliyorum. Onların bazı üniversitelerle anlaşmaları var. Yani belli bir staj imkanı sağlıyorlar. Üniversite bitirdikten sonra oradaki referanslarla iş bulma imkanı daha çok e, oluyor. Onun için e, yani böyle bir üniversite tercihi yapabilirsiniz. Bazen arkadaşlar da şey soruyor. Abi şu üniversite daha mı? Gerçekten Türkiye'deki üniversiteleri, hani büyük üniversite Boğaziçi, ODTÜ, İstanbul Üniversitesi, çoğu eski üniversiteyi biliyorum da ben on beş yıldan beri, şimdi aşağı yukarı on yedi on sekiz yıldan beri Almanya'da yaşadığım için gerçekten yeni çok üniversite geldi. Çoğunu da bilmiyorum. Şimdi bir şey dersem de gerçekten yalan olur. Hani aslında üniversitenin kalitesi birbirine çok yakın. Yani çok üniversitenin bence okulun staj imkanlarına göre, belli bir firmalarla anlaşmalı olduğuna göre, belli bir sertifika programları, bunlar Erasmus programı imkanları, bunlara bakmak lazım. Bunlar arasında çok üniversitede şöyle bir şey, yani üniversiteye sallıyorum on bin kişi üniversiteye giriyor, yüz bin kişi, iki yüz bin kişi üniversiteye giriyor. Hepsi üniversiteyi bitiriyor, yani çoğu kişi üniversiteyi bitiriyor. Yani üniversiteye girip bitirmek bir şey değil. Üniversiteyi dolu dolu bitirmek önemli olan. Yani üniversiteyi biterken, bitirirken önemli, en az iki üç tane staj yapmak farklı dallarda. Hep aynı yerde de değil. Yani örneğin bir e, örneğin lojistik depo ile ilgili bir staj yaptınız. Bir gün online satış, dış ticaretle ilgili bir şey yaptınız. Veya bir gün geldiniz işte sallıyorum bir e, limanda çalıştınız veya bir nakliye firmasında çalıştınız. Bu şekilde farklı dallarda tecrübe edindiniz. Şimdi örneğin e, bunu bu imkanları bulan arkadaşlar, bir de bulamayan arkadaşlar da var. Ya örneğin işte abi ben staj bulamıyorum, işte korona zamanında çok sıkıntıydı. Tabii ki zor. Yani gerçekten şimdi herkes üniversiteyi bitirdi, herkes işte iş bulacak diye bir şey de yok. Bunlar kendinizi geliştirmenizle alakası var. Şu an lojistikte gerçekten açık var. Lojistik dünyanın her yerinde gelişmekte olan bir meslek. Şu an lojistiği gerçekten eskiden makine mühendisliği okumuş, işletme okumuş, işte sallıyorum öğretmenlik okumuş arkadaşlar yapıyor. Benim yaşlarımda veya benden daha e, yaşlıca, yaşlıca arkadaşlar yapıyor. Neden? Çünkü o zaman lojistik mezunları yoktu. Lojistik uzmanları yoktu. Bu adamlar bu türlü bu mesleğe kaydılar. Ama artık e, lojistik mezunları çıktıkça artık uzmanlık istiyor. Yani bir işletme mezunu bir adam lojistikçinin çalışacağı bir meslekte çalışamaz artık. Daha çok ona tabii ki çalışabilir. Belki işletme okumuştur ama lojistikle ilgili bir yıl iki yıl staj yapmıştır. Belli bir e, sertifikalar yapmıştır. O zaman da yapabilir. Yani ama şöyle, artık dünya uzmanlığa gidiyor. Yani bir şeyi iyi bilmek her şeyi yarım bilmekten daha iyidir. Onun için eğer lojistik tercih edecekseniz bununla ilgili kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Yani gece gündüz bunun üzerine çalışmak, araştırmak, işte LinkedIn'de dediğim gibi sayfa açmak, ondan sonra uluslararası formları okumak, İngilizce kaynaklardan lojistik okuyup araştırmak gerekiyor. Tercih yaparken de çoğu şöyle sorular da geliyor. İşte abi ben şöyle işte dış ticaret lojistik mi, uluslararası lojistik mi? Yani gerçekten bana sorarsanız hepsi birbirine yakın bölümler. Hepsini de söylüyorum. Yani uluslararası lojistikle uluslararası ticaret, e, uluslararası dış ticaret, e, bir de ne vardı? Uluslararası lojistik var, lojistik yönetimi var. Bunlar aslında hep birbirine bağlı. Bazı işte seçmeli derslerle farklı içerikler yapanlar. Yani örneğin işte uluslararası e, ilişkiler, pardon, uluslararası ticaret veya dış ticaret, lojistik okuyan arkadaşlar, lojistik yönetimi okuyan arkadaşlar çok bir fark yok. Birisi dış ticaretle ilgili birkaç tane ek ders alıyor. Yani arada aslında çok büyük farklar yok. Siz daha çok kendi okulun imkanlarına bakın. Söylediğim gibi yani. Örneğin okulun size katkısı nedir? Mezun olanlar neler yapmıştır? Nerelere ulaşmışlardır? Böyle şeylere bakmak gerekiyor. Örneğin e, ben her zaman buna dikkat ettim. Yani hiç öyle şu üniversite bu üniversite ad, adlara çok takılmamak gerekiyor. Ailenizin durumuna göre, imkanınıza göre, maddi durumunuza göre başka şehire taşımanız gerekmiyorsa aynı şehirde kalın, ailenizin yanında kalın, ailenize destek olun. Ailenizi zor durumda bırakmadan çalışarak staj imkanlarına bakın. Daha sanayi bir şehirdeyseniz orada kalın. Yani fazla böyle e, illa ben abi işte lojistik okuyacağım, buradan sallıyorum iki bin kilometre ileriye taşınacağım, orada kalacağım demeye gerek yok. Daha çok ailenizin imkanlarını zorlamadan kendi imkanlarınızla bir yerlere gelip e, istediğiniz şartlarda çalışırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Kısa bir video oldu. E, sorular gelirse yazarsınız. Tercih döneminde bir tane daha büyük bir e, büyük bir video çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım mutlu olursunuz, huzurlu olursunuz.